Aa, ne güzel ayran var. Musluktan ayran mı akıyor?
Evet.
Ee, kim yapıyor bunu, bu hizmeti?
Belediye başkanımızın fikri ve hayırseverlerin katkılarıyla beraber belediye başkanımızın desteğiyle oluyor.
Çok güzel. Her gün veriyor musunuz?
Her ayın sonunda yazın ayran, kışın sıcak süt dağıtıyoruz, ikram ediyoruz.
İkram ediyorsunuz.
Evet.
Aa, çok güzelmiş. İyi bir bardak verin bakalım.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Afiyet olsun.
Oo, çok güzel. Tuzlu ayran.
Afiyet olsun.
Hmm, harika. Bigadiç süt ürünleri falan var. Onlarla beraber mi oluyor bu?
Evet.
Hmm, burada süt çok o zaman.
Bigadiç zaten
Yoğurt.
çiftçi açısından güçlü olduğu için o yüzden onların katkılarıyla belediye başkanımızın öncülüğüyle beraber hepsi birlikte yapıyorlar.
Evet. Yapılıyor.
Evet.
He, çok güzel. Bayağı da kuyruk var yani. Bugün de pazar var tesadüfen.
Bugün Perşembe, evet, buranın pazarı.
O yüzden daha kalabalık.
Evet, o yüzden daha kalabalık. Hem vatandaşımıza hizmet oluyor.
Evet.
O yüzden başkanımız özellikle pazar gününü seçiyor.
Güzel.
Bütün halkımız yararlansın diye.
Çok güzel. Ellerinize sağlık, düşüncenize sağlık. Bunun deposu nerede? Nereden geliyor şey? Ayran nereden dolduruyorsunuz? Ha, buradan dolduruyorsunuz. Burası depo herhalde, değil mi? Şu güğümlerden değil mi? Onlardan buraya dolduruyorsunuz bittikçe. Çok güzelmiş.